Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokanta usulü mercimek çorbası yapacağız. Şimdiden afiyet olsun deneyecek olanlara. Öncelikle tavamıza bir miktar sıvı yağımızı ve tereyağımızı alalım. Yağlarımız eridikten sonra üzerine soğanımızı doğrayalım. Nasıl doğradığınızın bir önemi yok açıkçası. Çünkü süzme olacağı için ister büyük ister küçük nasıl dilerseniz doğrayabilirsiniz. Rengi dönen soğanlarımızın üzerine domates salçası ekliyorum 1 yemek kaşığı kadar ve salçamla birlikte soğanları biraz daha kavurmaya bırakıyorum. Bir miktar daha kavrulan soğan ve salçanın üzerine havucumu doğruyorum ve üzerine patatesimi doğrayacağım. Biraz karıştırdıktan sonra üzerine yıkamış olduğum mercimeklerimi ekleyip birazcık kavurduktan sonra suyunu ekleyeceğim. Bu noktada artık suyumuzu koymamız gerekiyor. Ben bir miktar kemik suyu kullanıyorum. Siz tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Çünkü bu çorbaya tavuk suyu ve kemik suyu gerçekten çok yakışıyor.
Artık tuzunu ve karabiberini de ekleyebilirsiniz. Çorbamızın kapağını kapatıp yarım saat boyunca tıkırdamaya bırakıyoruz. Yarım saatin ardından çorbamızı bir kaba alıyoruz ve tel süzgeçten geçiriyoruz. Süzgeçten geçirdiğimiz çorbamızı tel yardımıyla çırpıyoruz ve artık tenceremize alabiliriz. Gerektiği takdirde su ekleyebilirsiniz, sıcak su olmak şartıyla. Artık çorbamız hazır. Çorbamızı servis edebiliriz. Çorbamızı servis ederken tereyağında bir miktar pul biber ve kırmızı toz biber eritiyoruz. Ve çorbamızın üzerine süslemek, ayrıca tat vermek amacıyla yağından ekliyoruz. Ve servisi hazır çorbamız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.